Sevgili birinci sınıflar, okuma yazma öğretimi dersimize hoş geldiniz. İğne, civciv, kedi ve balina sözcüklerinde yer alan i sesini öğreneceğiz sizlerle birlikte. Peki dersimizin içeriğinde neler var, bunlardan bahsedelim başlamadan önce. İ sesi tanıma, hissetme ve sesi ayırt etme çalışmaları, İ sesi yazılışı, harflerden hece ve kelime oluşturma etkinliği, dikte çalışması, İ sesi okuma metni, okuma çalışmalarıyla dersimizi tamamlayacağız. Hazırsanız başlayalım. Sesi tanıma etkinliğimizle başlayalım. Verilen varlıklarda İ sesi var mı? Bakıyoruz. İlk olarak bir inek görseli görüyorum ben. İnek. Evet, en başında İ sesi var. Şemsiye. Şemsiye. Üç hece, heceden oluşmuş. İ sesi var mı? Evet, ortasında İ sesi var. Balık. Balık. İki heceden oluşmuş. Ama İ sesi çıkmıyor ağzımdan balık derken. Balık. Kaşık. Kaşık sözcüğü yine iki heceden oluşuyor. Ka, şık. İ sesi var mı? Hayır, ağzımdan çıkmadı İ. Tilki. Tilki. Evet, iki heceden oluşmuş. İ sesi var mı? Evet var, bakın. T derken İ sesi çıktı ağzımdan. Ve ikinci hecede ki hecesinde de İ sesi vardır. Sesi ayırt etme etkinliğimiz İ sesi nerede? Verilen varlıklarda İ sesi başta mı, sonda mı, ortada mı? Bunu bulalım birlikte. İlk olarak bakıyorum. iki. iki rakamının ismini söylerken İ, evet başta İ var. Ki, ki derken de yine K'tan sonra İ gelmiş. Sonda da İ sesi vardır diyorum. Biber. Biber. İki heceden oluşmuş. Bi derken evet ortada İ sesi vardır.
K, Ç, K ilk hecesinde bakın K hecesinde i yok ama çi derken en sonda bir i sesi var. Civciv, civ, civ. Evet, iki tane aynı hecenin yan yana gelmesiyle oluşmuş. Civ, civ. Evet, c derken i sesi çıkıyor. Ortasında i sesi vardır diyoruz. Civciv sözcüğünde iki tane i sesi varmış. Balina. Evet, balina üç heceden oluşuyor çocuklar. Ba, li, na. Li derken evet ortada i sesi var. İ sesinin yazılışına gelelim. İ sesini yazarken aslında diğer seslere göre biraz daha kolay diyebiliriz. Çünkü i sesini yazarken çocuklar parmağımızla takip edelim. Önce düz bir çizgi çiziyorum. Yukarıdan aşağıya doğru olacak şekilde. Kalemimi kaldırıyorum. Daha sonra çizginin hemen üst kısmına küçük bir nokta koyduğum zaman yine yukarıdan aşağıya doğru hafif çiziyorum. İ sesini yazmış olacağım. Büyük i'nin ve küçük i'nin yazılışları aynı. Sadece kullanacağımız aralıklar farklı olacak bizim defterlerimizde. Çünkü neden? Büyük harfin biraz daha büyük olması gerekiyor değil mi? Büyük harf, küçük harf adı üzerinde. Şimdi tekrar parmağımızla takip ediyoruz. İ sesini yazalım. Büyük i yazıyorum. Evet, noktasını koydum. Küçük i. Çizgimi indirdim. Dikey çizgim. Kalemimi kaldırdım. Yukarıdan noktasını koydum. Şimdi kalemlerimizi alalım elimize. Kalemi tutarken hangi parmaklarımızı kullanıyorduk? Baş parmak, işaret parmağı ve orta parmağımızda. Evet, kalemimiz sadece bu üç parmakla kontrol ediyorum yazarken. Öncelikle büyük i sesini yazalım birlikte. Büyük i sesini yazarken birinci ve ikinci boşluğu kullanacağım. Birinci aralık, ikinci aralık. Yukarıdan başlıyorum yazmaya. Dikey çizgimi indirdim. Kalemimi kaldırdım. Hemen onun üzerine noktasını da koyduğum zaman büyük i harfini bu şekilde yazacağım.
Şimdi küçük i sesini yazalım çocuklar. Küçük i harfini yazarken küçük harfleri genelde yazdığımız hangi aralığı? Ortadaki aralığı kullanacağım. Yine aynı şekilde dikey çizgimi indiriyorum. Kalemimi kaldırdım. Sonrasında da noktasını koyduğum zaman küçük i harfini yazmış oluyorum. Şimdi bir satır büyük i, bir satır küçük i harfi yazmaya devam edelim.
Harflerden hece ve kelime oluşturma etkinliğimize başlayalım. Bakıyorum kutucukların içerisine önce i sesi gelmiş, sonra yanına l gelecek. İ, l, il. Evet, i ve l sesleri arkadaş oldular. İl sözcüğüne ulaştık. Sıradaki kutucuklarda bakın yer değiştirmiş iki tane ses. Önce l gelmiş, sonra i gelmiş. Bakalım. L, li, l, i, li. Li hecesine ulaştım. Bu kez önce i, sonra k sesi gelmiş. İ, k, ik, ik hecesine ulaştım. K, i. Sesler yer değiştirdi. K, i, ki, ki hecesine ulaştık. Hece ve kelime oluşturma etkinliğimize devam ediyoruz. İ, li, i, li. Beraber yazalım. Üç arkadaş olacaklar. İ, li, ili. İ, ki. Yine üç arkadaş. İ, ki. İki. Evet, iki rakamının yazılışını öğrenmiş olduk. K, I, ki, L, ki, L. Ki hecesinin sonuna L sesi gelirse ki, l, kil şeklinde okurum. Kil. İl, ilk. Evet, il hecesinin sonuna k sesi gelirse ilk şeklinde okurum. İlk.
İl, li, il, li. Evet, il hecesinin yanına li hecesi gelmiş. Dört arkadaş oldular. İlli, illi. K, i, ki, k, kik, ki, k. İ, L, İ, L. Üç arkadaş oldular. İ, L. K, I, K, L. Kil. Birinci kutuca kil yazıyor. İkinci kutuya bakıyorum. L, I, li. Evet, kil hecesiyle li hecesi yan yana gelsinler bakalım. Önce kil yazıyorum. Kil, li. Evet, birleştiler. Beş arkadaş oldular. Kirli sözcüğüne ulaştım. Görsellerin adını yazalım. Hece ve kelimeleri İ harfini yazarak tamamlayalım. Öncelikle verilen üç tane görselin altına ne gördüğümüzü yazacağız. Bakıyorum şimdi birinci görselde kek var. Ama kaç tane kek? İki tane kek var. O zaman iki kek yazalım çocuklar. İ, ki. Az önce yazmıştık. Önce i sesi geliyor. İ, ki yazarken k ve i harfi gelecek. iki. iki. Kek yazarken keki ayrı yazacağım. Arada boşluk olacak biraz. Kek. Evet, en başında k sesi var yine. K. K. Sonunda da bir tane k sesi var. iki. Kek. İkinci görsele bakalım. Burada bir keklik görüyorum ben. Keklik. Keklik yazalım. Zaten kek hecesini yazmayı biliyoruz. Az önce de yazdık. K'la başlıyor. K. K. Evet. Kek yazdım. Yanına lik hecesini eklemem gerekir. Kek. Lik. Li. K.
Keklik. Sıradaki görselimde elli sayısını görüyorum. elli. Önce el yazacağım. El, li. Boşluk bırakmadan yazıyorum çünkü tek bir sözcükten bahsediyoruz. El, li. Şimdi sıradaki kutucuklarda boş bırakılan yerlere İ harfini yazacağız. Harfleri yazalım, sonradan okuyalım bakalım ortaya hangi kelimeler çıkacak. Evet, burada bir boşluk bırakılmış ve sonuna da İ harfi gelecekmiş. Şimdi bakalım. E, K, I, K, L, ekili. Ekili. Ortadaki kutuya bakıyorum. Ortasına İ harfini yazdım. K, I, kil, kil. Evet, turuncu kutuya da İ harflerini ekleyelim. Bakın az önce kil sözcüğünü yazdım. Burada da K, I, kil hecesi var. Şu şekilde kil, li, killi, killi sözcüğüne ulaştık. İ sesi okuma çalışmamıza başlayalım birlikte çocuklar. Harflere dikkatli bakalım. Okuma yaparken harfleri karıştırmamamız gerekir. İlk cümlemizle başlayalım, birlikte okuyalım. A, Li, Ali, İ, ki, iki, kek, al. Ali, iki, kek, al. İlke, ile, ela, el, ele. İlik, ilik, le, ilke, ilikle. İlikle, ilke, ilikle. Ali, keklik, elle. Ali, keklik, elle. Baştan tekrar okuyalım. Ali, iki, kek, al. İlke, ile, ela, el, ele. İlikle, ilke, ilikle. Ali, keklik, elle.
İ sesi okuma çalışmamıza devam ediyoruz. Lale iki kil al. Lale iki kil al. İlke keke kekik ekle. İlke keke kekik ekle. Ali ikili lale al ek. Ali ikili lale al ek. İlke elli keklik elle. İlke elli keklik elle. Tekrar okuyalım. Lale iki kil al. İlke keke kekik ekle. Ali ikili lale al ek. İlke elli keklik elle. Okuma yazma öğreniyorum dersinde inek, incir, kitap, iğne sözcüklerinde yer alan i sesini öğrendik. Sesi tanıma, hissetme, ayırt etme etkinliklerimizi tamamladık. İ sesinin yazılışını öğrendik. Hece ve kelime oluşturma etkinliğimizi, dikte çalışmamızı, okuma metnimizi birlikte tamamladık. Dersimizi bitirmeden önce sizlere bir sorum var. Görselde gördüğümüz hayvanın isminde i sesi var mı yok mu? Var diyorsak yorum kısmına gülen yüz emojisi, yok diyorsak üzgün yüz emojisi göndermenizi bekleyeceğim. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Hoşça kalın.